Sosyal bilgilerin tarihsel gelişimi. Arkadaşlar bilindiği gibi tarihsel olayları inceleyen bir ders olarak sosyal bilgiler dersi ilk defa bin dokuz yüz on altı yılında Amerika'da ortaya çıktı ve ders olarak okutulmaya başlandı. Ülkemizde ise Cumhuriyet döneminden itibaren bu dersle ilgili düzenlemelere gidildi. İlk düzenleme bin dokuz yüz yirmi dört yılında Müsahabat-ı Ahlakiye, Malumat-ı Vataniye adlı iki içerikten bahsedilebilir. bin dokuz yüz yirmi altı programında bu dersin adı Tarih, Coğrafya ve Yurt Bilgisi olarak belirlendi. bin dokuz yüz yirmi altının bir önemi var. İlk kez sosyal bilgilerin içeriğine uygun dersler konulmuştur. Tarih, coğrafya ve yurt bilgisi derslerine. bin dokuz yüz elli iki yılında beşinci Milli Eğitim Şurası'nda ilk ve orta dereceli okullarda okutulması kararlaştırıldı. bin dokuz yüz altmış iki program taslağında ise Toplum ve Ülke İncelemeleri dersi adı altında verilmeye başlandı. Şimdi burası çok önemli. bin dokuz yüz altmış sekiz programında ilk kez sosyal bilgiler dersi öğretim program, programına girdi ve sosyal bilgiler adını aldı. altmış sekiz altmış dokuz e, öğretim yılında okutulmaya başlandı dedik. E, altmış sekiz altmış dokuzda önce ilkokullarda, yetmiş yetmiş birde ise e, deneme niteliğinde ortaokullara resmen girdi. bin dokuz yüz seksen beş yılında sosyal bilgiler kaldırıldı. Yerine milli tarih, milli coğrafya ve vatandaşlık bilgileri dersi getirilmiştir. doksan yedi doksan sekizden itibaren altı ve yedinci sınıflarda sosyal bilgiler uygulamasına geri dönüldü. Yani doksan yedide doksan sekizde sosyal bilgiler dersine geri dönüldü. Nihayet iki bin dört iki bin beş yılında pilot uygulaması yapılmış. iki bin beş iki bin altı yılından itibaren ise yeni sosyal bilgiler öğretim programı yapılandırılmaz, yapılandırmacılık anlayışında yürürlüğe girmiştir.